Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir alışveriş yaptık. Bayağı bir alışveriş yaptık. Onları size göstermek istiyorum. Buraya koydum sepeti. Şimdi tek tek fiyatlarını ve ne aldığımı sizlere göstereceğim. Şuraya şöyle şu kabloyu şöyle atalım. Şimdi bizim fişimiz burada. Öncelikle şundan başlıyoruz. Bunu neden aldım? Bu aracın önüne güneş, yani geceleri uyurken veya gündüzleri güneş gelmesin diye ışığı yansıtan, içerinin sıcak olmasına engel olan ve içeriği gö- görmemeniz, dışarıdan insanların görmemesini sağlayan bir malzeme. Bunun fiyatı şurada üç dolar olarak gözüküyor. Fiyatlarını oradan bakalım. İkinci malzememiz bu arkadaşlar. Şöyle bir duş için, hem sırt bölgesi için hem de başka bölgeler için kullanılan, e, sabunlayıp kullanabileceğiniz bir e, malzeme. Bunun fiyatı da beş dolarmış. dört doksan sekiz yazıyor da beş dolar deyip geçelim biz. İkinci malzememiz arkadaşlar B on iki. Benim B on iki bittiği için yeni B on iki aldım. İşte bunu da iki günde bir atıyorum. Bunun da fiyatı dört dolar. Şöyle gösterelim. dört dolar otuz dört sent. Şuraya koyduk. Diğer malzememiz neymiş? Evet. Diğer malzememiz limon sıkacağı, meyve sıkacağı. Artık ne sığarsa buna sıkılacak bir. E, bunun alaşımı tam naylon değil. Yani biraz e, sert plastik büyük ihtimalle ama biraz da şey gibi duruyor. Hani e, bilmiyorum. Cam, cam, camımsı bir şey gibi duruyor. Bunun fiyatı iki dolar kırk bir sent. Bunu da buraya işte limon falan sıkmak için aldım. E, sonraki malzememiz ıslak mendil. Şöyle gösterelim. Islak mendil lazım oluyor. İşte poşetleri falan taşıyorsun. Elin pis oluyor. Ürünlere değiyorsun. Elin kirlendiği zaman ıslak mendil önemli. Bunu da buraya koyalım. Bunun fiyatı da dört dolar doksan yedi sent. Diğer bir malzememiz tahin arkadaşlar. Tahin kahvaltıda kullanıyorum ben. Tahini çok seviyorum. Bunun fiyatı da beş dolar yirmi dört sent. Evet, diş fırçamı uzun süredir kullanıyor, kullanıyorum ve artık değiştirme, değiştirmek istedim. Yeni bir diş fırçası almak istedim. Uzun süredir kullandığım için şöyle bir Colgate'in diş fırçasını aldım. Bunun fiyatı da beş dolar doksan altı sent arkadaşlar. Bunlar vergi dahil fiyatlar. Şu anda vergili fiyatlarını görüyorsunuz. Evet, diğer bir ürünümüz nerede? Burada. Şöyle e, Venüs'ün bıçakları arkadaşlar. İçerisinde dört tane bıçak var. Benim bir tane Venüs alt tarafım vardı zaten. E, dört tane bıçak aldım. E, her bıçağın içinde de beş tane blade varmış. Blade limes diyor. Bu şekilde bunun fiyatı da on dokuz dolar doksan yedi sent. Bayağı pahalı ama bana bayağı gider. Herhalde bir altı ay gider diye düşünüyorum. Çok zaten e, ekstra bir şey olmuyor. Aa, diğer bir Ürünümüz bıçak arkadaşlar. Benim bıçağım yok. E, limonu nasıl keseceğim, portakalı nasıl soyacağım, eti nasıl keseceğim falan derken bıçak lazım olacaktı. O yüzden böyle bıçak aldım. E, daha ucuzları vardı açıkçası ama ben kaliteli bir şey almak istedim. Buraları tahta olduğu için e, ve kaliteli bir marka olduğu için, artık ne kadar kaliteli bilmiyorum. E, böyle bir bıçak seti aldım. Bıçakların kapama yerleri de şu içine soktuğunuz bir naylonu var. O da onun altına koymuşlar. Bunun fiyatı da arkadaşlar yirmi altı dolar kırk altı sent vergi dahil. Güzel, çok beğendim. Bıçak, bıçağım bulunsun. Bıçağımı kaybetmiştim açıkçası. Şuna benzer bir bıçak vardı. Daha dandirik bir şey. Kaybettiğim için böyle kaliteli bir şey almak istedim. Evet, diğer bir ürünümüz su. <laughs> Bu suyun litresi üç litre. üç litrelik bir su. Bunun, bu suyun fiyatı ise bir dolar otuz dört sent. Evet, başka ne malzememiz kaldı? Bir tane de limonumuz kaldı. <laughs> Aa, limonun fiyatı da sıfır nokta yirmi üç sent arkadaşlar. Bu limonu bunun içine koyup sıkacağız. Alacak aslında çok fazla şey geliyor içeri girdiğin zaman. Ama bunların hepsi bana lazım olan şeyler. Yani bana lazım olmayan bir şeyi asla almıyorum. Bunları artık arabanın bir yerlerine sıkıştıracağız ve kullanmaya devam edeceğiz. Ee, umarım hepsini kullanacağımı düşünüyorum. Güzel ürünler aldım. Daha alacak bir sürü şey var ama yavaş yavaş alacağız. Şu anda arabanın problemleri vardı biliyorsunuz. En son ondan bahsetmiştik. Bugün e, şimdi ben kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıdan sonra Car Dealership'e gideceğiz. Kia'nın e, galerisine gideceğiz. Oradan bizim siparişimiz vardı. Neydi siparişimiz? Benim motor yağ çubuğumun ucu kırılmıştı. Yeni bir yağ çubuğu sipariş etmiştim otuz dolara. Onu almaya gideceğiz. Nedir arkadaş ya? Televizyon siparişi. Anlat, anlatıyorum şimdi. Ben kahvaltımı yaptım. Kahvaltımı yaparken arkadaşlar sipariş geldi benim gideceğim yöne doğru. Yani car dealership'e doğru. Bir sipariş geldi kardeşim. <laughs> Allah'ım ya. Boş su şişeleri şuraya koyalım. Kardeşim bir rahat dur ya. Neyse, sipariş geldi. Aldım otuz dolarlık bir sipariş. Şimdi şunları e, ön tarafa koyalım. Yavaş yavaş. Televizyonu sığ-, sığdırabilecek miyiz bakalım? Arabaya sığacak mı? elli sekiz inç televizyon. Bayağı büyük bir televizyon. Şimdi şunları alalım. Ön tarafa koyalım hepsini. Ben de merak ediyorum. Umarım sığar. Sığmazsa sıkıntı. <laughs> Tekrar iade etmemiz lazım. Tekrar götür, zaman kaybı. Sığdırırım diye düşünüyorum şu an. Bir terslik olmazsa sığdırırım diye düşünüyorum. Hadi bakalım, göreceğiz. Hı. Şimdi ben size şu tripoda takayım.
Evet. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Kamyonu yanaştır dayı. Gel gel gel. Hop. <laughs> Tamam, sığdı ya. Hop, tamam. Çok güzel. Şimdi bunu bırakıp geliyorum ben. Tamamdır. Şunu da şöyle biraz yukarı kaldıralım. Vay be. Koskoca televizyonu aldı. elli sekiz inç. Daha da alır gibi ya. Bu elli sekiz değil mesela. Kaç olsa? yetmiş olsa alır mı? Yanlardan. Bilmiyorum. Belki almaz. yetmiş olsa almayabilir. elli sekiz altmış kurtarıyor ama. Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha iteceğiz. Biraz daha gitmesi lazım. Ha, dur, benim koltuğu biraz ileri. Şunu şuradan. Heh, şimdi olur. Çok hafif gitmesi lazım, yeterli. Tamam, şu an okey. Bizim şeyi takalım. Kamera nerede? Şu araya kaçmış. Kamera önemli. Yolda giderken arkadan birisi dokundurursa Ka- şey kayıt. Tamamdır. Burayı da kapatalım. Kia bayisine geldik. Şimdi ben parçamı aldım. Parçamız burada. Arka rulmanı sordum. üç yüz elli sekiz dolar fiyat çekti bana. Sadece tek rulman fiyatı. Yani şu göbek var ya arkadaşlar. Bunun fiyatına üç yüz elli sekiz dolar fiyat çekti. Ee, bu buradan alınmaz. Çok pahalı. Yani bu fiyata iki tane, zorlasan üç tane rulman fiyatı var eBay'de. Neyse, denemiş olduk, sormuş olduk fiyatı. Ben şimdi şunu bir takacağım. Bu bizim e, yağ çubuğumuz. Biliyorsunuz sipariş vermiştik. otuz dolarlık bir yağ çubuğu. Şimdi bunu diğeriyle yer değiştireceğiz. Diğerini de atmayacağım bu arada. Yani lazım olur diye belki dursun. Ne olur ne olmaz. Bu şeyin içine dursun belli bir süre. İleride belki lazım olur, bir şey olur. Bunu aa, nerede bizim şey? Heh. Burada. Şunu bir açayım ben. Bir saniye. Sizi şuraya koysam olur herhalde. Şimdi düzenli bir şekilde, düzgün bir şekilde açalım. Şöyle.
Güzel oldu. Bunu yapmamız önemliydi. Çünkü yağ değişiminde bayağı önemli bir parça. Yoksa yağın ne kadar az veya ne kadar çok olduğunu anlayamıyoruz. Şimdi şunu bir şöyle koyduk. Bunu bir çıkarıyorum. Evet. Şimdi oradan görebiliyorsunuzdur. Bayağı bir parça kırılmış ya. Baksana. Şöyle bayağı bir parça kırılmış. Yağ değişimini yapmak lazım. O içindeki parça büyük ihtimalle filtreye gitti. Bunu da koyalım. Bu neden olur ya? Bu zaten araba aldığından beri değişmedi. Yani ömrü bittiği için olabilir belki. Ucundaki naylon naylonun ömrü bittiği için belki de. Tamam, şu an düzgün çalışıyor. Tamam, şu an iyi. Şöyle göstereyim. Yağımız da seviyesinde normal. Şöyle. Yağ seviyesi de ortada zaten. Gerçi araba çalışıyordu ama. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunu da arabanın arkasına koyalım şimdilik. Dursun. Olmadı şey yaparım yani. Şurayı keserim. Ya da lazım olabilir ya. Ne olur ne olmaz. Dursun arabada. Bir yere koyarım. Çok bir yer kaplamıyor zaten. Ufacık bir şey. Arabamızın kapağını kapatalım. Arabamızı çalıştırdık. Yavaş yavaş çalışsın o. <clears throat> Isınsın. Bugün çok geç kalktım. Saat on birde kalktım. <clears throat> Yayın, yayına bile zor yetiştim yani. O yüzden bugünkü hasılatımız düşük. Bugünkü günlük masrafımızı çıkarmamız yeterli. <clears throat> O da aşağı yukarı seksen beş doksan dolar. Şu anda kırk sekiz elli dolardayız. Bunu verdiğimiz zaman kaç olacak? elli altmış altı dolara yükseleceğiz. Yani bundan sonra bir sipariş daha atarsak bizim masrafımız çıkmış oluyor. Bugün hiç çalışmadık neredeyse ya. Yani bu benim üçüncü siparişim. İki tane sipariş atmışız. kırk sekiz dolara ulaşmışız. O iş yok değil işte, gittim e, biraz kahvaltı geç yaptım. Geç kalkınca. Ondan sonra e, alışveriş yaptım kendime. Gittim Kia servisine. Oradan malzeme aldım. Yani yakın mesafe değil. Biraz uzak mesafeler. İşte sipariş verdim falan derken zaman geçiyor işte. Gün batıyor bakın. Güneş batıyor yavaş yavaş. Şuradan aşağı doğru inecek şimdi. Bugün yemeği, yemeği de geç yaptım. Geç yapacağım. Bu sipariş verdikten sonra yemek yemeye gidebilirim. <clears throat> Ee, yemeğimizi yeriz. Keyfimize bakarız. İşte tabii boş zamanlarda ne yaptık mesela? Çok fazla sipariş bekledik. Sipariş atmadı. Şu ileriden buradan sola dönünce ileride bir mil yakında bir tane Sam's Club var. O çok bekletti mesela. Çok yoğunluk varmış. O yüzden ben de e, ne yaptım? Video açtım, video izledim. Baktım sipariş gelmiyor.
Sipariş gelmiyor. Ben de bir tane video açtım. Video izledim. Bir şeyler öğrendim. Yani zamanımız zaten çoğu şey izleyerek geçiyor hani. Çalışmadığım zamanlarda YouTube'dan video izleyerek geçiyor. İşte yabancı YouTuber'ları izliyorum, Türk YouTuber'ları izliyorum. Amerika'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan veya başka yerde yaşayan YouTuber'ları izliyorum. Bilgi öğreniyorum. İşte yatırım, e, arabada yaşam, Amerika hakkındaki bazı konular, işte gezmeyle alakalı bazı konular, siyaset, politika derken bir sürü bir şey izliyoruz. Oyun, eğlenceli içerikleri falan. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Vaktim e, yani boş harcanmamış oluyor. Bir şeyler öğrenmiş oluyorum. O açıdan iyi, sıkıntı yok yani. Bir şey kaybetmiyoruz. Zaten arkadaşlar hani benim de amacım buydu. Günlük yetmiş seksen dolar kazanarak ben masraflarımı çıkarabildiğim için rahatım yani. Ya işte ay sonu iki bin dolar ekstra ödemem var diye bir şey olmadığı için masrafımı çıkarıyorum. Dert olmuyor yani. Günlük benim yüz elli dolar yapmam lazım. Evet ama yapılmadığı zaman da olmuyor. Dün çok geç uyudum. Ee, uyuyamadım açıkçası. Uyuyamadığım için çok geç uyudu, uyudum. iki gibi uyudum. Sabah da on birde kalktım derken işte gün bitiyor. Normalde ben altıda kalkıyorum. Ee, altıdan akşam ona kad-, e, dokuza kadar, işte sekiz dokuza kadar çalışıyorum. İşte yüz yüz elli dolar, iki yüz dolar bulmuş oluyorduk. Ama işte bu aralar işte arabanın sorunları, odur budur şudur, ekstra olaylar. Ee, kazançta düşüş oldu ama sonunda ölüm yok ya, ben sağlıklıyım. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi sağlık. Sağlığım iyi olduğu sürece herhangi bir problem yok. Sporumu da yapabiliyorum. Mesela bu akşam çamaşır yıkayacağız. Çamaşırlarımız bitti. Spor, spora git-, gittiğimiz, gidince kullandığımız çamaşırlarımız, işte atletimiz, donumuz, çorabımız bitti. Ee, tekrar bir çamaşır yıkayacağız. Bu akşam saat işte bu siparişi bırakırım. Ondan sonra yemek yerim. Bakalım. Yemekten sonra da biraz daha çalışırım. Ondan sonra çamaşır yıkarım herhalde. Evet, son bir tane ürün Coca-Cola kaldı. Şöyle bunu tutacak yerleri var. Böyle tutabili-, tutabiliyorsunuz. Yırtılmıyor yani, o kadar ağır bir şey ama karton yırtılmıyor. Öyle bir şeyle tas-, tasarlamışlar ki. Şimdi götürürken bir de yırtılıyormuş. <laughs> Rezil olur. Dur şuraya kadar yırtılma. Tamam. Bakalım bir. Tamam. Hallettik. Güneş yavaş yavaş batıyor. Yine identity verification required. Kardeşim ne kadar çok yüz tanıma istiyorsun sen ya. Neyse ben şunu yapayım hele bir. Ben yemeğimi aldım, yiyordum biraz. Aklıma siz geldiniz. Bir kamerayı açayım dedim de. Etrafa baktım böyle. Güneş kararmış, hava kararmış. Güzel bir <clears throat> manzara var. Her şeyden var. Binalar, tabelalar. Biraz da bir de İngilizce olunca biraz daha havalı oluyor böyle şeyler. <clears throat> Yemeğimiz güzeldi ya. Seviyorum.
Uzun zamandır aynı yemeği yememe rağmen hala bu yemeğin beni sıkmaması çok garip. Neden acaba? Galiba çok çeşitli olmasından kaynaklı. Mesela her gün pilav yesem sıkabilir. Veya her gün şey yumurta yesem sıkabilir ama sürekli çe- çeşitlendirebildiğimiz için ve lezzetli yani ya. Diğer hamburgerlere göre daha lezzetli ve daha ekonomik diye söyleyeyim. Yani çok merak edenler için. Tuzumuz da bitti. Tuz da alacağız. Bak, tuz almayı unuttuk. Tuz da alacağız. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz ve bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. <clears throat> Yarın yine devam edeceğiz. Buradayım zaten. Ölmezsem saygı, hürmet, baş tacı. Görüşürüz.